Değerli çiftçi dostlarımız, evet, Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü TİGEM Kazan Biz Kepçe tarımın her türlü faaliyetini, her türlü modelini, üretirken kazanmanın her türlü tarımsal faaliyet modelini sizler için ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Süt sığırcılığı tesislerindeyiz. Bugün yapılan modernizasyon çalışmaları ile birlikte Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü gerçekten ülke tarımı adına takdire şayan işler gerçekleştiriyor. Yine Karacabey Tarım İşletmesi Müdürümüz Sayın Mustafa Uçan Bey ile birlikteyiz. Mustafa Bey, arkamızda bir rotary sistem var. Artık süt teknolojisinin, süt sığırcılığı teknolojisinin geldiği herhalde son nokta, Avrupa standartları üstünde bir yapı. İsterseniz biz mikrofonu size uzatalım, sizden dinleyelim.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Buradaki tesis de az önce söylediğiniz gibi dünyanın şu anda süt sığırcılığındaki en modern tesislerinden biri. Ve biz bu tesise geçen yıl faaliyete geçirdik. Süt üretimimiz yeni başladı. Ama tesis genel itibariyle gezdiğinizde görmüşsünüzdür. Binası, yolları, sıyırgı sistemi, otomasyonu, içinde çalışan mekanizasyonuyla dünyanın en modern süt üretim tesisi. Şimdi burada 2000 başlık bir siteden bahsediyoruz. 2000 analık bir siteden bahsediyoruz. Toplamda 4000-4300 civarında irili ufaklı hayvanımız var. İki ırkta çalıştığımızı görmüşsünüzdür. Burada gördükleriniz siyah alaca Holstein dediğimiz ve simental ırklarla çalışıyoruz. Tesisin şöyle bir kolaylığı var. Tabii bu kadar çok hayvanla çalıştığınızda işçiliği düşürmeniz gerekiyor. Hızlı işi hızlı yapmanız gerekiyor. Gübre özellikle bu kadar çok hayvan düşünün, 4000 hayvandan bahsediyoruz. Bu kadar çok hayvanın gübresini idare etmek, kontrol etmek, bunu bir yere götürmek, istiflemek ya da depolamak çok zor bir iştir.
Ya da ekonomik olarak kullanabilmek.
Evet. Dolayısıyla bundan bir kazanç sağlamak, gübrenin geri dönüşünü kolaylaştırmak da çok önemli bir iştir. Bu sistem bütün avantajlarıyla birlikte kısaca anlatacağım size. 5 ahırdan, 5 ana ahırdan oluşan bir sitede 2000 analık bir site burası. Aynı zamanda İki ırkta da çalışmanın da dezavantajları ve avantajları var. Siyah alaca dediğimiz ırk biliyorsunuz dünyanın en sütçü ırkıdır. Süt dediğinizde aklınıza gelen hayvan cinsi budur. Simental de hem etçi hem sütçü olmasıyla kombine bir ırktır. Hani simental erkekleri, erkek buzağları besi alanında çok daha çabuk kilo artışı olabilen ve siyah alacaya göre daha et anlamında daha etçi olması nedeniyle hem kombine bir ırktır. Süt verimi siyah alacaya göre düşüktür. Ama onun da randımanı aynı zamanda sütteki protein ve yağ değerleri bakımından da siyah alacaya göre biraz da üsttedir.
Besi anlamında randımanı daha yüksek.
Şimdi az önce söylediğim gibi bu kadar çok hayvanı biz günde 2 defa sağıyoruz. 2000 analık bir sitede yaklaşık 1800 hayvan sağıyoruz bakın. Bu 1800 hayvanı günde 2 defa sağıyoruz. Sağım süresi 4 saat. Şimdi siz eğer sistemi, otomasyonu bu kadar hızlı bir şekilde kurmazsanız bu hayvanları 24 saat sağmakla bitiremezsiniz. Şu sistem bize bunu sağlıyor. Türkiye'de belki ilk sistemlerden biri rotar sistem. 60 hayvan alıyor bakın. 60 başı 12 dakikada sağıyoruz. Hayvanın sisteme girişi gördüğünüz gibi kendisi giriyor.
Giriş ve çıkışı arasında 12 dakika mı var?
Evet, 12 dakikada 60 hayvanı sağıyoruz. Girmesi ve çıkması arasındaki geçen bu sürede meme dezenfektanından tutun, sistemin kendini otomatik olarak yıkamasından, bütün sistemin içi ve dışının hijyeniyle birlikte kombine bir sistem. Aynı zamanda sürü yönetim sistemiyle birlikte burada sisteme giren, sağıma giren ilk hayvan çıkışına kadar o hayvandaki kızgınlık belirtileri, süt verimi, süt yağ oranı, dün ne kadar süt verdi, bir hafta önce ne kadar ya da bir yıl boyunca ne kadar süt verdi, bu kadar bütün bu şeyleri, bütün bu doneleri bir anda alabiliyorsun.
Süt yağ oranı, protein
Böyle bir kolaylığı var. Aynı zamanda şunu da sağlıyor, az önce söylediğim gibi çok hızlı çalışıyor. Bu kadar çok hayvanı sağabilmek için, bunu günde 2 defa, bazen 3 defa sağabilmek için böyle hızlı ve kullanılabilir pratik sistemlere de ihtiyaç var. Hayvanın girişiyle çıkışı arasındaki bakın İnsan faktörü yok. Hayvan kendisi giriyor ve kendisi çıkıyor. İşi bittikten sonra otomatik olarak bu dönüş sırasında 12 dakikalık bu süre içerisinde daha önce bu kadar çok hayvanı sağabilmek için en azından 5, 6, 7 kişiye ihtiyaç duyulurken şu anda 2 kişi bu işi yapıyor. 2 kişi niye yapıyor? Birincisi hayvan sisteme girer girmez memeleri dezenfekte etmek ve onları dezenfektan daldırma işini, meme başlıklarını daldırma işini yapabilmek için biri onu sağlıyor. Diğer arkadaş da bütün bu sürüye bakarak başlıkları düşen, meme başlıkları düşen onları takılması ve sürüde olabilecek diğer aksaklıkları önleyebilmek için bir kişi daha duruyor, ona bakıyor. Ve sistem kendisini otomatik olarak sağım başlangıcında ve sağım sonunda otomatik olarak dezenfektanlarla dezenfekte ediyor ve bir sonraki sağımı hazır hale getiriyor.
Peki Mustafa Bey, Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü olarak aslında bizim asli vazifemiz süt üretimi değil. Damızlık vasfı yüksek sürüler elde edip bunu Türk çiftçisinin hizmetine sunabilmek. Ama bugün baktığımız noktada bizim işimiz süt olmamasına rağmen biz rotary sistemde bu hayvanların sütlerini sağıp ticari bir amacımız olmadan damızlık işletme vasfında yolumuza devam ediyoruz. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Şimdi üreticilerimiz bizi izlediği zaman o çok iyi bir işletme, dışarıdaki özel sektörle karşılaştıracaklar. Biz neden buna, risk yönetiminde neden bu rotary sisteme ihtiyaç duyuyoruz? Üreticilerimize bunu söyleyebilir misiniz?
Peki şöyle düşünün. Sizin elinizde dünyanın en verimli süt hayvanı var. Siz bundan damızlık yapacaksınız. Sebep şudur aslında. Neden siyah alaca oldu ya da neden simental oldu ya da neden diğer ırklar oldu? Bu sonuçta ihtiyaca göre belirlenen bir durum. Anadolu coğrafyası aslında bütün seçimleri belirleyen coğrafyadır. Biz nasıl bir coğrafyada yaşıyoruz? Bakın 250 ve 350 milimetre yağış alan, geniş bozkırları olan ve bitki örtüsü bakımından da son derece zayıf meralardan oluşan bir coğrafyada yaşıyoruz. Yaşadığımız coğrafya koyun coğrafyasıdır. Sığır coğrafyası değildir. Dolayısıyla biz büyük başta, sığırda damızlık yapmak istiyorsak hayvanları merada besleyemezsiniz. Bu hayvanları hem damızlık anlamında hem damızlık verimi ve süt verimi anlamında eğer kombine şekilde düşünüyorsanız hayvanlar için böyle bir modern tesise ihtiyaç var. Bunun sayıya göre daha düşüğü daha üstü de olabilir. Ama bizim gibi bu işi profesyonel olarak düşündüğünüzde bunu yapmak zorundasınız. Sizin cevabınıza gelince şunu söylemek istiyorum. Elinizde böyle bir hayvan varken siz zaten damızlığı yapıyorsunuz. Süt bunun bonusu. Bonusu. Hani bu kadar verimli bir hayvan varken, bu kadar süt varken neden sütünü almayalım? Biz hem süt işini yapıyoruz, hem yanında damızlık işini yapıyoruz. Şimdi <clears throat> 2000 analık bir kadroda yılda 1800, 3 aşağı 5 yukarı 1800 buzağımız olur. Bunun %50'si de dişi buzağıdır. Evet, 900, yaklaşık 900 tane dişi buzağımız olur. Bunu zaten veriyorsunuz. Zaten bu ana kadroyu arttırma sebebimiz bu kadar modern tesislerin yapılması, diğer işletmelerde hayvancılıkta çok ciddi yatırımların yapılması. Ana kadroyu arttırmanın sebebi zaten vatandaşımıza, üreticimize damızlık, daha fazla damızlık verebilmek için. Damızlık vereceğiz ama bir taraftan da bu hayvanların diğer yan getirilerinden de faydalanmak için süt işi yapıyoruz.
Sütünden, etinden yararlanacağız kısacası. Mustafa Bey, peki bu verimli ırklarımızın laktasyon verimi ne kadar?
Evet, onu da söyleyeyim. Az önce söylediğim gibi siyah alacalar dünyanın süt verimi anlamında, süt anlamında en verimli hayvanları. Bizim Şu anda dün, önceki gün ve bir hafta 50 kilo ve 50 kiloya yakın süt veren hayvanımız var. Ama biz bunu yapmaya çalışıyoruz. 30 kilonun altına düşmeyecek ama çok da artmayacak. Standartı bu. O yüzden ortalama 30 kilo süt alıyoruz siyah alacadan. Simentallerden de 20-22 kilo civarında bir süt alıyoruz. Bunların laktasyon verimleri 9 ton, simentallerde 6 ton süt verimimiz var. Tabii böyle baktığımız zaman bizim yılda 11 bin 12 bin ton arasında bir süt üretimimiz var. Günlük sütümüzü nasıl hallediyoruz? Peki bu sütü ne yapıyoruz? Sütlerimizi ihaleyle Türkiye'de süt toplayan ve süt ürünleri üreten firmalara satıyoruz. İhaleyle satıyoruz. Bu firmalar sütü bizden vatandaşa verdiği fiyattan almıyor. Bunun üzerine %18, %20 gibi bir fiyat farkıyla sütü satıyoruz. Neden? Birincisi güvenilirlik, ikincisi hijyen, üçüncüsü bu kadar toplu bir sütü, yani 40 ton, 50 ton gibi bir sütü aynı anda alma şansı var. Ve bunun bir devamlılığı var. Bunu sürekli devamlılığı sağlarsanız, hijyeni korursanız, güvenilirliği korursanız o zaman da sizin işte şöyle bir avantajınız oluyor. Diğer firmalardan %18, %20 gibi artı bir fiyata sütünü satabiliyorsunuz.
Üretirken kazanmanın modeli kısacası.
Kesinlikle öyle.
Peki bu işin içerisinde olan birisi olarak bir üretici gözüyle bakacağım olaya. Bizi izleyen çiftçi dostlarımız, değerli dostlarımız, nerede bu imkanlar bizde diyor. Tabii biz de bugüne kadar sayın çiftçi dostlarımızla sayısız çiftçi köyü danışmanlık eğitim programlarına katıldık. İyi örnekleri, güzel örnekleri, buradan aldığımız güzel örnekleri şimdi ekranlardan ama orada köy kahvelerinde slaytlardan gösterdik. Hep arzu ettik ki Türkiye'deki bu yapıyı daha fazla çoğaltalım, daha fazla görelim. Ve bütün çiftçi dostlarımız belki kızacaklar ama her defasında dedik ki evinin altında, damının altında duran bir tane inek canlı bir bombadır dedik.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü bu bölgesel anlamda hastalıkların kontrolü aşamasında çok önemli bir faktör. Ama üreticilerimiz için çıkmış bir kanun var. Hayvanların toplulaştırılması ile ilgili, tek bir çatı altında bulundurulması ile ilgili ama maalesef biz toplum olarak dayanışmayı, yardımlaşmayı seven bir toplum olmamıza rağmen bu birlik ve dayanışmayı neden üretim safhasında gösteremiyoruz? Bir üreticimiz buraya geldiği zaman en büyük ona verebileceğiniz tavsiye ne olabilir?
Aslında söylediğiniz soru Türkiye'de belki en önemli problemlerimizden birisi. Vatandaşımızın şunu görmesi lazım. Sığırcılık, süt sığırcılığı basit bir iş değildir. Bunu geleneksel yöntemlerle yapamazsınız. Koyunda yaptığınız gibi bu işi yapamazsınız. Sizin az önce söylediğiniz gibi her evin damının altında 3-5 tane hayvanla bu iş olmaz. Birincisi, vatandaşımız da buna 50 ve üstündeki İşletmelerde şunu yapması gerekiyor. Bir, hijyen mutlaka olmazsa olmazlardan biri hijyen. Hastalıklardan korumak için, hayvanları korumak için, bunu dışarıya yaymaması için <laughs> en azından olmazsa olmazlardan biri budur. İkincisi teknik eleman desteği. Vatandaşımız şunu yapmıyor. Hayvanı getirip 100 tane 50 tane hayvanı var. Ama bir veterineri çalıştırmakta ya da birine gelip göstermekte bunu yapmıyor. Veterinersiz, teknik elemansız, traktörsüz, özellikle de kaba yemi, özellikle de kaba yemi yoksa bu iş çok zordur.
Yem bitkisiz.
Yani siz bu hayvanları eski klasik yöntemlerle samanla, sapla samanla besleyemezsiniz. Bakın 30 kilo veren, 30 kilo süt veren bir hayvanda ki bizim verdiğimiz hayvanların hemen hemen hepsi böyledir. Vatandaşlar da böyledir. 3 aşağı 5 yukarı. Bunu 30 kilo süt veren bir hayvan için 23 kilo kuru madde ihtiva eden bir beslenme zincirini oluşturmanız gerekir. Bunun için 22 kilo silaj vermeniz gerekir. Bunun için 10 kilo kesif yem vermeniz gerekir. Bunun için 6 kilo da kuru yonca otu vermeniz gerekir. Siz hayvanı damın içine koyduğunuzda şuna bakacaksınız. Silaj ekecek alanınız var mı? Kuru otu temin edecek yeriniz var mı? Ya da bunu bir şekilde sağlıyor musunuz? Dışarıdan alıyor musunuz? Ya da bir kooperatif gibi köyün ortak bir üretim sahası var mı? Kaba yem anlamında söylüyorum. Eğer siz bunları sağlayamazsanız çok zor. Eğer hijyeni sağlayamazsınız, besin zincirini oluşturamazsınız, hayvanın günlük ihtiyacı olan yemini bir şekilde karşılayamazsınız, çok zor.
Yem çok önemli bir konu. Hayvancılığın maliyette hep literatürlerde gördüğümüz, aslında sahada uygulamada gördüğümüz kısmı maliyetin %70'i yem. Hayvancılıktaki, süt sığırcılığındaki %70'lik maliyet yem oluşturuyor ama bugün yine çiftçi dostlarımızla bir araya geldiğimiz zaman istediğimiz hep bir şey var. 50 tane hayvanı var. 50 baş hayvanı var. Ancak yanı sıra baktığımız zaman 500 dönüm, 400 dönüm ekilişi var. Yem bitkisi ekilişiniz var mı diye sorduğumuz zaman işte hazır yem kullanıyoruz. Ama kaba yem ihtiyacını bu biz bir nevi üreticimize şunu söylüyoruz. Memur bir insanın her gün lokantadan yemek yemesine benzeyen bir durum.
Kesinlikle öyle.
Buna ekonomi mutlaka dayanmayacaktır.
Evet, kesinlikle öyle. O yüzden hayvan sayısının belli bir standartın olması gerekiyor. Yani bu işi yapacak arkadaşım şöyle düşünmesi lazım. 50 baş ve üzeri diyelim. Bunun için 50 baş için ne kadar silaj alanına, ne kadar mısır alanına ihtiyacı var, ne kadar yonca alanına ihtiyacı var, ne kadar yeme ihtiyacı var. Bunun bir hesabının kitabının yapılması gerekiyor. Eğer bunlar yoksa bunları bir şekilde temin etmesi gerekiyor. Onu da yapamıyorsa bu hayvanları sapla samanla 30 kilo süt alamazsınız bu hayvanlarda. O ayrı bir iş.
Kısacası her üreticimiz ölçek bazında bir ekonomi gerçekleştirmek zorunda.
Kesinlikle. Önce ihtiyaçlarını onu tespit etmesi gerekiyor. Kaç hayvanla çalışacak? Bu 50 hayvan için diyelim. Bunun yıllık silaj için ne kadar silaja ihtiyacı var, ne kadar yonca otuna ihtiyacı var, ne kadar fiye otuna ihtiyacı var ve ne kadar kesif yeme ihtiyacı var. Bunun hesabını, bunun ekonomisini yapacak, tartacak, ölçecek ve hijyen için, gerekli dezenfektanlar için, teknik eleman desteği için bütün bunları oturup hesaplayacak. Yoksa artık eski geleneksel metotlarla çok zor.
Bu konuda sizlere sonsuz katılıyorum. Aynı zamanda bir meslektaş olarak, bir zooteknist olarak sahada en fazla gördüğümüz, evet, 50 baş ve üstü işletmelerde çok fazla bir açılım var. Hızlı bir gelişim söz konusu. Tarımsal kredi kaynaklarında finans merkezlerinden üreticilerimize devlet destekli krediler de sağlanıyor ama bu ölçümler sadece biraz kağıt üstünde gerçekleşiyor. Bu denetim mekanizmasının üretici bazında bunları gerçekten karşılayıp karşılamadığı hususunda biraz daha etkin bir çalışmaların yapılması bizim sahadaki izlenimlerimiz. Bunu da sizler aracılığıyla Yaban TV ekranlarından yetkililere seslendirmiş olalım gözlemlerimizi. Programımız Tarımda Risk Yönetimi. Tarımda risk yönetiminin içerisinde süt sığırcılığı. Ancak bu sistemde ben şu gözle baktığım zaman, bir uzman kimliğiyle baktığım zaman risk yönetiminin başlangıç ve sonuç noktasını bu sistem içerisinde görebiliyorum. Sizin anlattığınız gibi 12 dakika içerisinde tamamlanan bir sonuç, bir süt elde ediyoruz. Ticari olmasa bile sonuç itibariyle bir katma değer. Ama aynı zamanda da en önemli çalışan mekanizma, organizma diyelim ya da metabolizma diyelim, memeler. Bunların dezenfeksiyonunun burada gerçekleştirildiği nokta, ayak bakımlarının gerçekleştirildiği nokta aslında bu işletmenin beyni bu noktada. Çünkü süt yağı proteininden tutun da ihtiyacı olan beslenme rasyon gereksinimlerine varıncaya kadar her şeyin tespit edildiği stratejik analiz noktası olarak kabul ediyoruz. Doğru mudur?
Aynen öyle. Dediğiniz çok doğru. Bu sistem aynı zamanda şunu sağlıyor. İnsanın gözünden kaçabilecek, insan bakışından, davranışından kaçabilecek riskleri de önlüyor. Mesela ileride gördüğünüz hayvanların giderken iki kapıdan geçiyorlar bakın. Evet. Bunlarda otomatik kapılar var. Bu otomatik kapılar şunu sağlıyor. Hayvanda bir hastalık varsa, mastit varsa kapı kapanıyor, hayvan ayrı bir yere hapsediyor. Eğer kızgınlık belirtisi gösteriyorsa başka bir kapı açılıyor, otomatik olarak hayvanı başka bir yere yönlendiriyor. Bunu siz insan gözüyle kaçırabilirsiniz. Ama bu sistem, bu sürü yönetim sistemi aynı zamanda bize böyle bir kolaylık da sağlıyor. Yani sizin dediğiniz gibi riskleri azaltmak için mutlaka teknolojiyi de kullanmamız gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Yurdun her tarafında bu sistemleri görmek o kadar arzu ettiğimiz bir nokta ki bu halimizle bile dünyada tarıma kafa tutan bir ülkeyiz. Kıta ülkelerinden sonra dünya sıralamasında gayri safi milli hasılada 7. sıra içerisinde yer alıyoruz. Ama gel gelelim bu rotary sistemlerini her yerde görmek insan arzu ediyor. Bir meslektaş olarak arzu ediyor ki bugün Avrupalı misafirlerimizi Türkiye'ye davet ettiğimiz zaman ve işletmelerimizi bu haliyle gördükleri zaman onlar da şaşırıyorlar. Yakın bir zaman içerisinde süt endüstri sanayinin çok önemli bir Avrupa Birliği açılımı oldu. Artık Türkiye süt ürünlerini Avrupa'ya ihraç edebilir noktaya geldi. Bu çok önemli adımlardan bir tanesi. Ama bunun menşei kaynağı da herhalde bir nebze Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü olsa gerek. Yine siz ve değerli ekibinizle birlikte yapmış olduğunuz bu sürü yönetim çalışmaları geldiği nokta, Türk tarımının geldiği nokta en azından buradan da bakılması gereken bir pencere olduğunu, nasıl hayvanlarımıza ya da alaca kızlarımıza yeni kapılar açılıyorsa aslında Türk tarımında da her zaman yeni açılan kapılar değerli dostlarımız her zaman mevcut. Türk tarımı ile ilgili yapılan her türlü eleştiriye açığız ama biraz da gerçekleri başka bir pencereden, başka bir değerlendirme gözüyle de görmekte, bir bütün olarak görmekte fayda olduğunu her zaman inanıyoruz, savunuyoruz ve sizlere bu güzel iyi örnekleri iletmeye de kendimize görev sayıyoruz. Evet Mustafa Bey, bu güzel söyleşiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Üreticilerimize söyleyeceğiniz son bir mesaj var mıdır?
Sonuçta biz canlılarla uğraşıyoruz. Sürekli bir risk var. Biz kurum olarak, TİGEM olarak bu kadar teknolojik altyapıyla birlikte buradaki hijyeni ve buradaki riskleri bertaraf etmek için teknolojiyi sonuna kadar kullanıyoruz. Şöyle düşünmek lazım. Türkiye'de hayvancılık sektöründe uygulanan ilklerin merkezi TİGEM. Sigorta anlamında da Türkiye'de hatta Avrupa'da olmayan bir sigorta sistemini de faaliyete geçirdi TİGEM. En son biliyorsunuz Anadolu Tarım İşletmesi'nde pilot proje olarak uygulanan şap hastalığını ve diğer hastalıklar, doğal afetler ve diğer riskleri içeren bir hayat sigortası oluşturuldu. Bu teminatla ne yapmaya çalıştık? Bu teminatla, bu teminat yapısıyla Avrupa'da ve Türkiye'de bu kadar geniş kapsamda belki de ilk kez TİGEM projesi içinde yer alan çok geniş kapsamlı bir sigorta modeli geliştirdi. Biz böylece bütün bu altyapı ve teknolojik transferlere rağmen hayvanlarımızı sigorta kapsamına alarak işin riskini azaltmaya çalıştık. Bu uygulamayla aynı zamanda Türk çiftçisinin ve tarım ve hayvancılık sigortasına olan genel bakışını da değiştireceğine inanıyoruz. Özellikle üreticilerimize şunu söylemek istiyorum. Devlet destekli tarım sigortası kapsamında %50 devlet primi, prim desteği birlikte hayvanların sigorta ettirmeleri, Bizim kadar teknolojiyi kullanmasalar bile en azından bu riski azaltmaları üreticilerimiz için çok da avantajlı bir durum yaratabilir. O yüzden bu işle ilgilenen bütün üreticilerimize kolaylıklar diliyorum, bol ürünler diliyorum, yüksek verimler diliyorum. Kolay gelsin istiyorum.
Bizler de ağzınıza sağlık diyoruz Mustafa Bey. Evet değerli üreticilerimiz, bir tarım sigortaları uzmanı olarak yıllarca seslendim size. Burada bir ilke daha sizlerle birlikte şahitlik ettik. Evet, hayvancılık sektöründe Türkiye'de ve Avrupa'da ilk defa bu kadar geniş kapsamlı bir sigorta modeli. Gördüğünüz arka görüntülerde de işletmemizin ne kadar modern bir işletme olduğunu, nedenli yatırımlar yapıldığını, buna rağmen içeride çalışan veteriner hekimlerimiz, zooteknistlerimiz her imkanımızın olmasına rağmen sigorta konusunda bile teminat yapısını bir canlıyla uğraştığımızı unutmadan sigortamızı da ihmal etmedik ve sigortanın da yapıldığını, sigortanın hatta Türkiye'de ve Avrupa'da olmayan bir modelle sigorta işlemlerinin gerçekleştiğini de Mustafa Bey'den öğrenmiş olduk. Bu anlamda aman aman siz olun lütfen, siyah alacaları kızlarımızı, sarı kızlarımızı sigortasız bırakmayın diyoruz. Sevgi ve sağlıcakla kalın.